<sighs> Ay, hiç kalkasım yok ya. Vallahi hiç kalkasım yok. <sighs> Bir an önce iş bulmalıyım. Vallahi iş bulmalıyım arkadaşlar ya. İş bulmazsam vallahi parası pulsuz kalırım. Babamdan, annemden miras. Sadece bunlar kaldı ya. Vallahi bunlar kaldı sadece. Elbiselerimi alayım. Birkaç tane de yemek alayım. Bir an önce iş, iş bulayım. Şöyle giyineyim elbiselerimi. Aman bir gideyim iş bulayım arkadaşlar ya. <sighs> Şöyle gidelim. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi iş bulamazsak kötü olacak. Şöyle bakalım. Etrafa bir bakalım ya. Vallahi. Burası nereymiş ya? Bir atayım. Selamun aleyküm. Kütüphaneymiş burası ya. Selamun aleyküm. İş arıyor musunuz?
Aleykümselam, işçi aramıyoruz.
Teşekkürler, tamam. Kolay gelsin. Yok abi, burası iş aramıyor. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ee, bu taraflarda var mı işi? Bakalım bakalım bakalım, etrafa iyice güzelce bakalım arkadaşlar. Ay, burası neresiymiş? Bank. Minecraft Bincost. Burası banka mı? Gidelim bakalım burada var mı? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, burada iş arıyor musunuz?
İşçi aramak istiyorsan sağdaki patrona git söyle.
Ee, tamam, teşekkürler. Sağdaki patron orası sanırım, gidelim soralım. Merhaba efendim, iş arıyor musunuz? Her işi yaparım elimden gelen. Aleykümselam. Ee, işçi arıyoruz. Koruma lazım bize. Ee, koruma lazım. Vallahi yaparım ya. Benim evde bir tane bir kılıcım var. Onunla korurum yani burayı. Sıkıntı yok. İyi tamam, o zaman yarın işe başla. Oh, hemen mi? Evet. Oh ye ye ye. İnşallah evet der. Oh ye, evet evet evet. Yarın yarın ee, bir gibi buraya gel. Öğlen bir gibi gel. Tamam mı? Tamam. Yarın bir gibi burada olurum. Maaşın ise bin beş yüz dolar olacak. Unutma. Sağ arkamdaki kapı yere girmeyeceksin. Sadece dışarıda ve içeride kalacaksın. Geceleri burayı koruyacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tamam. Tamam. Teşekkürler. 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 Ben hemen eve gidiyorum. Yarın öğlen burada oluyorum. Abi gidip uyuyorum hemen. Hop bakalım arkadaşlar. Burada like atmayı unutmayın. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız hemen evimize gidelim arkadaşlar. Akşam akşam akşam.
Hop şöyle evimize gidelim bir. Vallahi güzel oldu bizim için. Şöyle üstümüzü çıkartalım, hemen uyuyalım. Hop tamamdır abi. Tamam uyuyalım biz. Ah kolumdaki saate bakayım. Ah saat on iki. Bir de burada ol demişti. Hemen kılıcımı falan alıp geç gitmem lazım oraya. Vallahi yetişemezsek kötü olacak bizim için. Vallahi kötü olacak bizim için. Hemen hemen gitmemiz lazım. Hemen gitmemiz lazım. Hemen hemen hemen. Hemen çıkıp gitmemiz lazım. Vallahi kötü olur yoksa. İlk işimden kovulmak istemiyorum. Biraz erken gidersem bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, şöyle gidelim. Hemen. Burada arkadaş köylüler falan var ya. Şimdi gidelim. Korkulur vallahi ya, tiplere bak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. İşine başlayabilirsin. Maaşın diğer e, bu ay sonra verecek, merak etme. Tamam patron, nerede durayım? Dışarıda falan dur. Akşam e, bir saat iki saat dursan yeter. Akşam yine geleceksin, sabahlayacaksın burada. Bugün e, böyle bir şey olacak çünkü benim işlerim var evde. Tamam patron, siz merak etmeyin, burayı sap salim koruyacağım, yemin ederim. Hemen ben gideyim. Dışarıda biraz nöbet tutayım ya vallahi. Arkadaşlar. Şöyle vallahi kılıcımızda duralım. Kimse saldırmaz inşallah. Of, akşam oldu. Patron da gitti. Çalışanlar da gitti. Hala koruyacağım ya. Vallahi bu iş çok zormuş ya. bin beş yüz dolar da çok fazla değil ki ya. Neyse biraz içeri gideyim, dinleneyim vallahi. Uf, kimse kalmamış ya. Vallahi kimse kalmamış. Uf, şuralara bakayım biraz. Aa, kapı sesi, dur dur dur, bizimkiler mi? Kimse yok değil mi lan buralarda? Tamam. Kimse yok buralarda arkadaşlar sanırsam. Şimdi şu odayı merak ediyorum. Bu oda ne, ne var acaba ya? Vallahi. What the fuck? Abi ciddi misin? Oha. Kamera yok. Allah çarpsın. Bu nasıl bir banka? Aa. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Vallahi çok iyi. Buralarda kamera var mı? Vallahi buralarda yok arkadaşlar. Acaba soygun yapıp bu işe sonra devam edebilirim. Evet, bir an önce eve gidip baltamı, kazmamı almam lazım. Balta diyorum, kazma ve küreğimi almam lazım. Şehirde polisler var.
Yakalamamam gerekiyor. Hemen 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 koş koş koş. Ben yapmadım derim. Ne de olsa ama ben korumayım. Allah belanı versin. Bu kim? Sen kimsin?
Ben ee, buraya bakmak için geldim. Ev kiralık mı?
Hayır, ev kiralık değil. Lütfen çıkar mısınız?
Tamam, çıkacağım birazdan.
Lütfen biraz kalayım. Çok e, üşüdüm. Ha, e, hava soğuk da. Tamam. Aç kapıyı açık bırakıyorum, siz çıkarsınız. E, şöyle bakalım, gidelim hızlı bir şekilde. Abi büyük bir soygun gerçekleştireceğiz yalnız. Ama bu bizim için güzel olacak. <clears throat> Bakalım. Abi çok güzel olacak yalnız ha. Gir abi, gir gir. Hop. Kaz abi. Vallahi oh mis abi, ben bunlarla bu şehri satın alırım diyeceğim de. Ah, kapı sesi. Dur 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 dur. Kapı sesi, kapı sesi, kapı sesi, kapı sesi. Gizlice bakmam lazım. Kapı sesi geldi. Kapı deliğinden bakmam gerekiyor. Patron değildir inşallah. Vallahi yakalanırsa öldük arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kazmamız lazım. Ondan sonra buraları terk etmemiz gerekiyor. Belli olmasın diye çok fazla kazmayacağım. Diğer günlerde kazacağım. Yani bu bölümün e, daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın diyorum. E, bakalım şunları kazalım arkadaşlar. Hop. Belli olmasın diye buraları kazmayacağım abi. Yeter bu kadar. Vallahi yeter. Riski aldık. Vallahi kaç abi, kaç kaç kaç. Kimse görmeden. E, çaktırmadan şöyle. Hop hop hop. Abi çok güzel bir gün oldu bizim için. Bunu yapmamam lazım ama bin beş yüz dolar bana yetmez. bin beş yüz dolar bana yetmez. Bu şehri satın alacağım arkadaşlar. Bu şehri satın alacağım. Ee, bunlar fakat sizin sayenizde olacak. Ee, bakalım. Abi hemen. Oo mis abi hemen. Gir abi. Ben bunu karılara kızlarla yerim vallahi ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, daha fazla Minecraft filmi, banka soygunu iki filmi falan isterseniz video beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, daha güzelleri gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.